Merhaba arkadaşlar, ben sıradan insan Sılo Doğan. Bugün e, çöpü ele alayım dedim. Aslında çevreci miyim, değil miyim? E, değilim. E, bir nevi o kadar da değilim. Çünkü e, o kadar da e, titiz davranmıyoruz yani. Ha, kendi çapımıza göre bir şeyler yapıyoruz. Burada Avrupa'da kalıyoruz. İşte örneğin e, burada şey vardır. Burada bu e, atık çöpü e, vardır. E, bakın göstereyim. Yani normal bio dedikleri e, gübre şeklinde kullanılan çöp vardır, ayrıdır. Burada da e, Restmüll dedikleri bütün hepsinin içine attığımız çöp vardır. Bunu ayrıca işte rastgele normalde e, torba oraya atmıyoruz ama torba şey olduğu için, kirli olduğu için ya yıkamam lazımdı ya da onun için e, oraya attım. Suya da yıkadığında da su tüketiyorsun. O da sonuçta çevre açısından zararlı bir şeydir. O yüzden oraya attım. Karışık çöp dedikleri. Burada şişeler vardır. İşte şişeleri ayrıca atıyorsun. Burada piller vardır. Piller çok önemlidir yani. Özellikle pilleri gerçekten e, dikkat etmeniz lazım. Biz bütün pilleri çok dikkat ediyoruz. Buraya atıyoruz. İşte burada da e, bu plastik çöp dedikleri çöp vardır. Bunu ayrıca yere koyuyoruz. Artı e, şey vardır. Burada da işte <clears throat> bu e, e, depozito diyorlar Türkçesi. Pfand dedikleri depozitolu çöpler vardır. Onun için yani burada da bak şey vardır. E, karton vardır. Karton çöpümüz vardır. Yani normalde hem şey kağıtları ayrıca, kartonlar da ayrıca atıyoruz. Yani kısacası bütün çöpler ayrı ayrı atılıyor. E, bu da çevre için iyidir. Üzerime düşen görevi yapıyor muyum? Bence yapıyorum diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın.